Yıl 1915. İstanbul düşerse ardından tüm Osmanlı'nın düşeceğine inanıyorlardı. Lakin hesaba katmadıkları bir şey vardı.
Çanakkale Savaşlarında Kurmay Albay Mustafa Kemal. 1915.
Sofya'da askeri ateşinin görevindeki Mustafa Kemal, Birinci Dünya Savaşı ile başladı. Vatana savaşmak için cepheye aktif biri olan görevi almak için bunları gönderildi. Bu talebi Sofya'dan daha görevinin son derece önemli olduğunu belirtmemi reddedilmiştir. Mustafa Kemal daha sonra yazdığı bir mektubu cepheden vatanı için savaşmak için istedi. Dünyadaki bulunan kendisini bilmirdi. İnsanların sonucu verilmiştir ve tepkisini kullanacağını olan 19. Tümen komutanlığının atılmasıdır.
Seddülbahir kahramanı Bigalı Mehmet Çavuş.
Mehmet Çavuş. Bulgaristan Filibe şehrinde doğan Mehmet Çavuş'un ailesi Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Anadolu'ya göç ederek Biga'ya yerleşmiş. Hayatının 16 yılı boyunca askerlik yapan Mehmet Çavuş, Çanakkale Savaşı sırasında Seddülbahir cephesinde görev almış ve kahramanlığıyla adını tarihe yazdırmıştır. Bigalı Mehmet Çavuş İngiliz'in Seddülbahir'e çıkarması sırasında yaklaşık 220 kişilik birliğiyle saldırıya karşı koymuş. Arkasındaki savaş gemilerinden destek alan sayıca üstün İngiliz ordusuna karşı yılmadan mücadele etmiş. Savaşta yaralandıktan sonra hastanede tedavi edilen ve hava değişimi amacıyla köyüne gönderilen Mehmet Çavuş'un izin süresi dolmadan cepheye geri dönmüş. Bitince köyüne dönen ve kendisine teklif edilen yardımları reddeden Çanakkale Savaşı Mehmet Çavuş sadece vatanı korumak için savaştığını söylemiş. Türk askeri anlamına gelen Mehmetçik isminin kahraman Mehmet Çavuş'un adına geldiği düşünülüyor.
Nezahat Onbaşı, Nezahat Baysal, İstiklal Savaşı gazisi eşini yitiren 70. Alay Komutanı Hafız Halit Bey, 8 yaşındaki kızı Nezahat'ı kimseye emanet edemeyip yanına almıştı. Küçük Nezahat Çanakkale cephesinde muharebe havasına alışmış, alay İzmit'e nakledildiğinde talimlere katılarak mükemmel at binmesini, silah kullanmasını öğrenmiş ve 12 yaşında onbaşı rütbesini almıştı. Nezahat Onbaşı, babasının yanında cepheden cepheye koşmuş, çarpışmalara girmiş ve 100'den fazla düşman askeri öldürmüştü.
Çanakkale cephesinde 70 erlik komandaçı Hazar Halil Bey küçük kızını Nezahat'ı bırakabilmeyecek kimsesi olmadığı için kendisiyle cepheye götürmüştür. 8 yaşında cephede tanış Nezahat savaş ortasında büyümüştür. Küçük yaşlarında atasının bilmeyen ve eline silah alıp kullandığı Nezahat 12 yaşlarında oba rütbesine layık görülmüştür.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.